Türkiye'nin ilk bebek kütüphanesini Karabük Üniversitesi ve Zübeyde Hanım İl Halk Kütüphanesi işbirliğiyle gerçekleştirdik.
Kütüphaneler bebekler de dahil tüm çocukların hakkıdır.
Bebeğin yeteneklerini ve ihtiyaçlarını keşfediyoruz.
Ömür boyu sürecek bir kütüphane bilinci oluşturmak istiyoruz.
Kütüphaneler tüm çocuklar içindir sloganıyla yola çıkarak aslında 0-3 yaşı kütüphanelerde olmasını sağladık.
Bebekler artık kütüphanede. 8 bebek üyeyle başladığımız bebek kütüphanesi çalışmaları sonucunda bugün 175 bebek üyeye sahibiz.
Burada bebeklerimiz, annelerimiz birlikte etkileşimli kitap okuma, oyun, hareket becerilerini geliştirici yoga, müzik, dans ve birçok etkinliği birlikte öğrendiler.
Bebek kütüphanesi çalışmalarını Karabük Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü hocaları ve öğrencileriyle gerçekleştirdik.
Türkiye'de bebek kütüphanesini yaygınlaştırmak adına birçok çalışmalar yapmaktayız. Çocuk Gelişimi Derneği, kütüphanelerle ilgili sempozyumlarda, çalıştaylarda, birçok alanda ailelerle buluşmak adına aile eğitimleri ve kütüphaneyle ilgili tüm bu çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Umarım Türkiye'nin her yerinde bir bebek kütüphanesi olur.